Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem sonucunda refakatsiz çocuk olarak tespit edilen yüz on iki acil servisle Ankara Bilkent Hastanesi'ne getirilen çocuklarımız güven içerisinde. Refakatsiz olarak gelen çocuklarımızı yine hastanede görev yapan meslek elemanlarımız tarafından ailelerinin tespit çalışmaları yapıldı. Ailelerinin tespit çalışmaları yine SOYBİS üzerinden, MERNİS üzerinden, Milli Eğitim'in M E P sistemi üzerinden tespitleri, kayıtları çocukların ifadeleriyle eşleştirildi. Bu eşleştirme sonucunda bugün iki çocuğumuzu annesiyle buluşturacağız inşallah. Ee, şimdiki teslim edeceğimiz çocuklarımız belli. Ee, biri beş yaşında Muhammed, Hüda on üç yaşında, kendilerini rahatlıkla ifade edebilen, annesini, kimlik numarasını, bulunduğu, yaşadığı bölgeleri rahatlıkla ifade eden çocuklarımız. Ee, bu ifadelerle birlikte bizim yine resmi kayıtlarımızla örtüştükten sonra güven içerisinde çocuklarımızı aileleriyle buluşturacağız.
Sabret kızım, sabret. Allah için sabret. Tamam böyle. Bu kız işte.
Hı, büyük kızı.
Yok, bu ekiz de ekizlerin birisi öldü. Bu kaldı işte.
Sizi de yorduk oraya kadar. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bitti artık. İki gün sonra biz ölüler dedik. Bunlar geçsin, ölülere uğraşak. Çıkardak yine. Bunlar biliyor.
Yanına da kız yanında yapmış. O aldım ben yine. Aynı gibi. Hayır oğlum kalmadım yani. Olmasın gibi. Aynı aynı. Ben hepsini bir sene numarasını havzarım. Alayım ne kaybediyorum. Çünkü biz Bak Dursun Bey, kız var vardı. Dursun vazgeçti. Allah ya ya tabii diyor şeyin altında yaklaşık bunlar böyle. Bir sonra misafirler ne diyorsun?
Tamam mı? Evde mi açalım bunu? Evet, bunu evde.
Sıkıntı yok.
Abiye de el salla kamerayı. Abiye.